Tasavvufa karşı gelen itirazlar Kur'an ve hadisten en bariz şekilde nasıl cevap veririz demiş. Bu arkadaşlar çok uzun bir cevap isteyen soru. Nitekim biz bunları tasavvufa dair internette cevapladığımız sorular var biliyorsunuz. Kur'an ve sünnetten filanca şeyin mesnedi nedir? Neye dayanmaktadır? Filanca şey bidat midir gibi sorular bağlamında cevaplandırmaya çalışıyoruz. Oralara bakabilirsiniz. Yani tasavvufa dair gelen itirazlar, tasavvuf tarihine dair geliyor, tasavvufun esaslarına dair geliyor, tasavvufun birçok şeyine dair geliyor. Bunların tek tek cevaplandırılması lazım. Ama şahsi olarak tahkik ettiğim bir eser de vardı. Muhammed Zekeriya el-Kendehlevi'nin Telazum-u Şeria ve Tarika. Şeriat ve tarikat arasındaki münasebeti anlatan enfes bir kitaptır. Arapçası olan kardeşlerimize çok tavsiye ettiğim bir eserdir. Orada görürsünüz mesela tasavvufun Kur'an ve sünnetten nasıl delillendirileceğine dair bir menheç görebilirsiniz. Keza mesela Kavaid Minat Tasavvuf güzel bir eserdir bu bağlamda. Çok daha verilebilecek olan şeyler vardır. Eşref Ali Tehanevi'nin mesela şeyini okuyun. Seytaç da bastı bunu, Semerkant da basmıştı. Hadislerle Tasavvuf. Türkçedir. Alın bir okuyun mesela. Örnek numuzeç olarak bu eseri inceleyebilirsiniz. Dilaver Selvi'nin vardı mesela. Tasavvufa dair böyle yazmış olduğu bir eser incelenebilir, bakılabilir. Bu gibi eserler Türkçe, Arapça üzerinden okunabilir. Bizim telif heyetinin yazdığı İsmail Ağa'nın Siraç tarafından basılan yeni bir Vehhabilere karşı tasavvuf müdafası yeni çıktı. Bir iki hafta önce o kitapta Kur'an, ayet ve hadislerle güzel şekilde meseleyi öz biçimde izah ediyor. Bu gibi eserler okunarak istifade edilebilir arkadaşlar.